Katar Masters 2003'te sizler için yine muhteşem bir oyun tercih ettim. Oyunda inanılmaz bir feda var. E4, C5, at F3, D6, D4, C alır D4, at alır D4, at F6, at C3 ve E6. Evet, Sicilya savunmasının Najdorf devam yolu tercih edildi. Beyazlar Abdusattorov, siyahlar Kartik. Beyazlar fil G5 ile devam etti. En sert devam yollardan bir tanesi. Diğer devam yolları fil E3 ve fil E2 şeklinde devam edebiliyor. Fil G5, at D7, fil C4 ve vezir B6. Evet, oldukça tehlikeli sert bir devam yolu. Burada fil B3, kısa rok, vezir D2 ve at B3 gibi değişik devam yolları var. B2'nin verildiği bir tane devam yolunu size gösterip hızlıca oyuna geri dönmek istiyorum. Örnek vermek gerekirse bu konumda eğer rok atmayı tercih edersek, mesela siyahlar vezir B2 alsın. Burada at D5 gibi bir hamle var. Ne alaka diyeceksiniz? Hemen gösteriyorum. Şimdi at D5'e bir kere E4'teki piyona verdiğimiz için bunu da siyahlar alırsa, yani iki tane piyon kazandığını zannederse, <laughs> burada arkadaşlar olaylar bayağı karışıyor. Fil çarpı E7 vuruşu var. Şimdi fil E7 aldıktan sonra diyeceksiniz ki ne alaka? Kale B1 git vezire, vezir A3 karesine gitmek zorunda. Buna da vezir G4, ver G7'yi, ver E4'teki atı. Şimdi bu atı nereye oynayacaksınız? Atı F6'ya kaçmaya çalışırsanız vezir G7. Şimdi kale G8 oynarsanız kaleyi savunmak için at F6. Bir daha at F6 alırsanız arkadaşlar fil F7 ve G8'deki kale gidiyor. E hattı açık. Beyazın oldukça iyi olduğu bir konum. Bu sebeple böyle keskin açışları çok fazla sevmiyorum. Çok fazla teori bilmeniz gerekiyor. Bakın 500 tane hamle saydım. O fikirlerden bir tanesi hata yapsanız problem yaşıyorsunuz. O yüzden insani ve makul hamle olan fil B3 hamlesi oyuna devam etmek gayet mantıklı ki beyazlar da bunu tercih etmiş. E6 ve şimdi fil alır F6 tercihi geliyor. Buradaki ana devam yolu da bu arada vezir D2 uzun ok atarak devam etmek. Ama fil F6 tercih edilmiş. At F6, vezir D2 ve siyahlardan at D7 hamlesi geliyor sevgili dostlar. Burada artık teoriden büyük oranda çıkıldı. Çok bir teori bir şey kalmadı. Şimdi burada arkadaşlar beyaz tercih yapmak zorunda. Yani kısa ok atıp F4 oynayıp F5 oynayarak mı devam edeceğim? Uzun ok atıp F3 G4 mu oynayacağım? Siyahın ok atmasını bekleyeceğim. Yoksa bu atı çekip uzun ok atıp D6'ya mı saldıracağım? E6'ya mı patlatacağım? Birden çok fikirler var. Sicilya açılışı en sert açılışlardan bir tanesi. Uzun ok tercihi gelmiş. At C5 siyahlardan kale HE1. Tüm taşlar artık oyuna girdi. Bakın buradaki taşlara bakın. Değerlendirme çubuğu yine eşit verecektir muhtemelen. Evet, eşit veriyor. Ancak beyazın tüm taşların oyunda olduğunu söyleyebiliriz. Siyah fil D'de oynamış ve burada arkadaşlar Abdusattorov gerçekten çok özgüvenli ve ilginç bir hamle imza atıyor. Size soracağım, beyaz ne oynamış olabilir? Abdusattorov bu konumda at F5 oynuyor. Makine yine tabii ki bu hamleye bir işaret vermedi. Ancak biz tabii ki ne yapacağız? Olaya müdahale edeceğiz ve burada bu hamle için bir ünlem hamlesi, ünlem tagini Koyacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, makine bu hamle için herhangi bir değerlendirme bulmamış ama tabii ki biz bu hamleye ünlem işaretini koyacağız. Çünkü özgüven gösteren bir hamle. Şimdi sevgili dostlar, at F5'e siyah bakın korkup uzun ok atmış. Ama uzun ok hamlesi tabii ki hatalı bu arada. F5'i hep beraber analiz etmemiz gerekiyor. Buradaki ana devam yolu belki de F5 olmalıydı. Şimdi F5'e beyaz E alır F5 alacaktı. Şu an taş feda ettik ve E hattında bir saldırı başlattık. Şah D8, bakın değerlendirme çubuğu olayı idrak etmesi değişiyor. Şu an siyah üstünlük verdi. Şimdi beyaza, şimdi bir daha siyah verdi. Bunu bir de makine olmadan psikolojik olarak oynamaya çalıştığınızı düşünün. Burada şimdi fil F7. Burada insani olarak şah C7 kaçmaya çalıştığınız at D5. Burada çatal fikri var. Şah C7 oynayamıyorsunuz. Fil E7 gibi bir hamle yapmaya çalıştınız. Buna da kale E7 vuruşu var. Bakın şah E7'ye at D5 yine çatal var. Vezir kaybediyoruz. Yani doğru hamleyi bulmak da kolay değil. Burada ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Mesela şah C8 ile buraya kaçmaya çalışalım. Böyle güzel bir kaçış planı ortaya koymaya çalışalım. Bunlara yine at D5. Bu vezir D8 karesine gidecek. Savunmaya gidebilmek adına. Şimdi file E6. Buradaki filden kurtulmak için E6'yı aldığımız zaman F çarpı E6. File saldırıyoruz. Fil kaçtığı zaman da E7 sürüşü var. Yani aslında siyahın mutlaka doğru hamleleri bulması gereken bir oyuna doğru gidiyoruz ki psikolojik olarak çok yıpratıcı olur. Dolayısıyla bunu kartı hiçbir şekilde tercih etmiyor. Abdusattorov'un bu at F5 fedasını bu sebeple çok beğendim. F5 alınamayıp uzun ok atıldı. Şimdi bu sefer D6'daki piyon alıyor beyazlar hızlı bir şekilde. At çarpı D6, fil çarpı D6, vezir çarpı D6. Şimdi vezir D6, kale D6 alınırsa bu oyun sonu beyaz için avantajlı olduğu için piyon fazlalığından sebebiyle siyah bir tane B3 alıyor ve sonra da F2'yi alarak konumu eşitliyor. Değerlendirme çubuğuna baktığımızdan 0.34 olduğunu görüyoruz. Yani eşit bir konum. Şimdi tabii ki beyaz ne yapacak? E hattında bu kalenin açılma ihtimali yok. Ama F hattı açıldı. Bakın objektiflerinizi hiçbir zaman kaybetmemeniz gerekiyor. Sürekli konuma bakmanız lazım. F hattı açıldığı için hemen kale F1 oynuyor. Ver bakalım veziri. Ver bakalım arkada F7 piyonunu. Vezir E3 şah gayet makul bir hamle. Şah çekerek geldiği için tempo kaybetmek istemiyor. Şah B1'e de şimdi siyahlar fil B5 oynuyor. Bakın bu hamle de üst düzey bir hamle. Buna da ünlem koymamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Kimsenin hakkını yemeyelim. Bu hamleyi de ünlemimize verelim. Şimdi bu hamleye niye ünlem verdik? Şu sebeple. Birincisi siyah bir baskı yiyor ve bu baskı yemesinin en temel sebebi D hattındaki beyazların gücü. Şimdi D hattında bakın beyazlar ciddi bir güce sahipken siyah şu an bu hattı açarak aslında kendi kalesine savaşı dahil oldu. Ek olarak hem vezire saldırıyor hem de yetmiyor, bakın buradaki kaleye de saldırıyor. Yani çifte saldırı olduğu için beyazın böyle hamle çeşitliliğini azaltmış oldu. Beyaz mesela burada ne yapacak acaba? Veziri mi kaçacak? Başka bir hamle mi yapacak? Tabii ki size soru soracağım. Çünkü burada beyazın hamlesi bu maçı seçmemdeki sebeplerden bir tanesi. At F5 hamlesi bunlardan bir tanesiydi. Bu da bu maçı seçmemdeki ikinci sebep. Sizce beyaz ne oynamış olabilir? At çarpı B5 çift ünlem. Bakın çift ünlem tagini ben de koymadım.
Gerçekten şöyle muazzam bir hamle. At B5 ve vezir fedası geliyor. Şimdi bunun neden ünlem olduğunu birazdan analiz edeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bakın bu vezirin herhangi bir kaçabileceği bir yer yok. Bakın G3 karesine kaçmaya çalışırsak vezir G3, H G3 ve arkadan kaleyi kaybediyoruz. Bu makul olmaz. Belki hani maksimum kale F1 gibi bir hamle olabilir yalandan. Çünkü hem vezire saldırıyoruz hem de buradaki bakın saldırıdan kaçındık. Örneğin vezire 1 alındığı zaman önce tabii ki şah çekeceğiz. Şah kaçtığı zaman E1'deki vezir alacağız ve kazanç olacak. Yani kale F1 aslında olabilir de belki de. Ama kale F1'e kale D6 alabilirdi siyahlar. Kale E3'e kale D1. Şöyle ilginç bir devam yolu var. Hızlıca bakalım isterseniz. Böyle bir devam yolu var. Burada ben açık söyleyeyim siyahı tercih ederim. Çünkü filin ata karşı üstün olduğunu düşünüyorum bu konumda. Çok fazla açık çapraz var. Piyonlar beyaz karelerde 2 4 6 2 4 6 kalede oyuna girecek. Siyah bir tık da avantajlı görürüm bu konumda. Şimdi oyunumuz at B5 oynamış ve vezir feda edilmiş. Şimdi siyah kale D6 veziri almış. Çünkü bunu alırsa, yani bunu aldığı bir devam yolunda beyazlar vezirini kaçabilir. Örneğin A3'e aktarabilir oradan 7'ye saldırmak adına. Ya da E5 karesine gidip oradan G7'ye ve C5'e B5'e saldırabilir. Bu iki senaryoda da beyaz için oldukça iyi olur. Bakın 1.05 yani beyazın üstün olduğu bir konuma giderdik. Onun yerine buradaki arkadaşlar direkt veziri almayı tercih etmiş. Siyahlar kale D6, at çarpı D6. Şimdi şah B8 en iyi hamle, kale çarpı F7 yine en iyi hamle. İki tarafta iyi hamleler yapıyor. Şimdi burada biraz durmak istiyorum. Vezire karşı bakın bir at bir de kale var, doğru mu? Normalde açık bir konumda vezirin çok daha avantajlı olması lazım. Çünkü niye? Kale ve at çok uyumlu çalışmayabilir. Mesela atı birinin koruması gerekebilir. Bakın burada bu atı kale koruyor. Buraya birazdan geleceğim. Olaylar arasındaki bağlantıyı anlayabilmek adına bunları açıklıyorum. Şimdi fil olsa mesela fili bir yere koyarız uzaktan. Fil zaten uzaktan iş yapar, kontrol eder. Bir tık daha avantajlı olabilir. Dolayısıyla vezir at ve kaleye karşı daha avantajlı normalde. Peki niye normalde kelimesini kullanıyoruz burada? Çünkü konumumuzda çok normal bir konum yok. Niye? Bakın buradaki şahla alakalı bir problem görüyoruz. Nedir o problem? B7 karesinin zayıflığı. Bu kareyi kontrol eden hiçbir şey yok. Burada gariban şah bir savunma arıyor. Savunma yok. Şurada bir fil olsa siyah direkt üstün derdim. Ya da B7'yi savunan bir taş. Şimdi kale uzakta kalmış. Bakın B7'yi savunamıyor. Vezir de uzakta. Burayı kim savunacak? Burayı kimse savunamadığı için bu sefer sevgili arkadaşlar bakın beyazın ciddi bir hata başlamış oluyor B7 karesinde. Şimdi B7 gidecek. Kale D8 oynanmış siyahlar tarafından en iyi hamle. Burada şah A2, bu da çok klas bir hamle. Bakın kale B7 alırsanız şah A8. Şimdi mesela kale şah A2 gelmeye çalışın. Buna vezir E2, iyi akşamlar Türkiye var. Ver bakalım kaleyi, ver bakalım atı. Ne yapacaksınız? Şimdi kaleyi bir yere kaçmanız lazım. Örneğin buraya kaçın. Bunlara da kale D6 vuruşu var. Ve artık siyah çok rahat bir galibiyete giderdi. Bu sebeple çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada yani bu konumda kale B7 almak yerine şah A2 cidden çift ünlem bu arada ama abartmayalım. Şimdi buradaki fikir de şu bu arada. Hani atı oynattığımız zaman şah yemeyelim. Vezir tarafından da bir şah yemeyelim. Güvenli bir noktaya taşıyalım diyor şahımız. Okey. Vezir E2 yine makul bir hamle. Kale D3 bakın piyon burayı koruyor.
Ve şah A8. Bana sorarsanız burada vezir çarpı C2 almak makul olabilirdi. Ama kale C3 sebebiyle bundan çekinmiş olabilir. Kale aşağı iniyor vesaire diye. Şimdi zaten oyunumuzda çok benzer bir yapı oluşacak. Oyunumuzda kale D3 oynandığı zaman şah A8 gelinmiş. Beyaz piyon toplamaya devam ediyor. Kale G7, bu atın konumu zaten yeterince iyi diyor. B7'ye bakıyorum diyor. Kalem burada iyi diyor. Buradaki piyonum da iyi. Ben en iyisi buradaki kaleyle buraları bir toplayayım. Belki uzaktan bir geçer yaratırım diyor. Kale B8 oynanmış. Bu hamle çift soru arkadaşlar. Çok büyük bir hata. Size soracağım. Bu hamle neden hata olabilir? Neden değerlendirme çubuğu sapıtmış olabilir? Birden beyaza artı 2'lik bir üstünlük vermiş olabilir. Videoyu durdurun, beğen tuşuna tıklayın ve beyazın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Evet, biraz önce aslında ipucuyu vermiştim. Kale C3 ünlem ve oyunu ciddi anlamda üstünlük haline taşıyan bir hamle. Sebebi de şu. Bakın. Biraz önce anlatıyordum. Bu kalenin D6 yaptığı baskı o kadar büyük ki, o kadar önemli ki beyaz daha doğru düzgün B'deki piyonu almaya bile vakit bulamadı. Çünkü atı oynattığımız zaman arkada kale gidiyor. Kaleyi oynattığımız anda at gidiyor. Dolayısıyla D hattına yapılan bir baskı çok önemli ki oyunda, bakın oyunda, oyunun başından beri, bakın her oyunun bir hikayesi vardır dostlarım. Her oyunun bir hikayesi vardır. Bu oyunun hikayesi D hattından yazıldı. Bakın D hattı. Ki zaten Sicilya oynuyorsanız çok büyük ihtimalle D hattında bir şeyler gerçekleşecektir. Bakın at F5 hikaye yazılıyor D hattında. Bakın D hattı beyazın eline geçti. Hikaye bitmedi. Buradaki gücü kırabilmek için file 5 oynandı. Ve biz buna zaten bakın file 5'e zaten ünlendik hatırlıyorsanız. Burada. Çünkü niye? Hikayenin yazıldığı en önemli hattı ele geçirdiği için. Bu hikaye devam ederken sizin bu hatta bu kadar önemli bir yerdeki kalenizi oynatmanız çok büyük bir hataydı. Bu sebeple burada kesinlikle kale B8 hamlesini beğenmiyoruz. B7 piyonu korumak adına D hattından vazgeçmek çok büyük bir hataydı. Onun yerine vezir C2 hala alınabilirdi. Şimdi vezir C2'ye yine kale C3 yok mu deneyebilirsiniz. Kale D2. Bakın kale B'de alamıyorsunuz. D6 boşta. At çarpı B'de alabilirsiniz maksimum. Bunlarda kale D7 var. Ve bana sorarsanız bakın yine değerlendirme çubuğu beyaza üstünlük verecektir. Evet, beyaza üstünlük veriyor ama bu konu bence siyah için daha iyi. Çünkü oynaması daha kolay. Yani şunu söyleyeyim. Bana deseniz ki artı birlik beyazın ciddi üstün olduğu bir konum oynamak istersin. Yoksa hani artı bir değil de hani artı bir de biz siyah olacağız. Beyaz üstün olacak. Ama oynaması daha kolay bir konumu tercih ederim. Oynaması daha kolay konumu tercih ederim arkadaşlar. Çünkü süre azaldıkça oynaması zor olan konumda oradaki zor hamleyi bulmak zordur. O yüzden her zaman biz bu kanalda psikolojik analizler bu yüzden yapıyoruz. Bir zaman faktörü, psikoloji faktörü ve duygusal faktörler var. Sadece böyle bilimsel bir olarak konum analiz edemiyoruz. Süre azalıyor. Yani ben de isterim sonsuz vakit olsun. Yani o zaman tabii ki artı birlik konum isteriz. Ama değerlendiremeyen üstünlük, değerlendirilemeyen zayıflık, zayıflık değildir arkadaşlar. Bu kadar net söylüyorum bunu. Bunu sürekli söylüyorum.
Evet. Şimdi hayatla alakalı bir örnek vermek istedim ama videonun çok başı çok uzayacak. Yani şeye benzetiyorum. Böyle hepimizin ailesinde vardır ya, dededen kalma araziler, bir şeyler vardır. Yani bazen hani çok alakası, yani akrabalarımızda vardır, arkadaşlarımızda vardır ama hiçbir şekilde kullanılmaz. Herkes sürünür. İşte lisede, ilkokulda, işte tüm ailede bir sürü sıkıntı yaşar, ekonomik problem yaşar mesela. Ama oradaki araziler kalır bir şekilde, değerlendirilemez. Ha ben şey demiyorum, arazi satılıp komple yenilsin demiyorum. Buradaki söylemeye çalıştığım şey değerlendirilebilen bir şey çok önemli. Ekonomi için de bu çok önemlidir. Mutlaka değerlendirilebiliyor olması lazım. Oraya katılabiliyor ve daha çok değer üretilebiliyor olması lazım. Burada mesela değer üretilebilen şey D hattıydı. Ve değer üretilebilen yerden uzaklaştı bakın. Kale B8'e geçti. Burada ne yapacak bakalım. Şimdi kale C3 oynandı. Arkadaşlar çok önemli bir hamle çünkü kale artık buraya inecek. Vezir H5. Şimdiki hamle çok klas. Size soracağım. Beyaz ne oynamış olabilir? Arkadaşlar beyazlar at C4 oynamış ve artık finale yaklaşıyoruz. Çünkü beyaz üstünlüğünü arttırdı. Şimdi at A5, at B6 gibi bir sürü fikir var. Vezir H2 oynandı. Şimdi yine ünlem bir hamle kale F3. Bakın kale buraya kadar inecek ve B7 karesine saldıracak. Vezir H4. Yine çok klas bir hamle. E5 ünlem. D6'ya at oturduktan sonra kalkmayacak. Vezir D4 gelinmiş. C3 bir tane. Gayet piyonların hepsi korundu. A5. Kale C7. Şah A7. Kale F7. Artık baskı devam ediyor. Bakın B7'yi kim koruyacak? Gariban piyon. Vezir G2 almış siyahlar. H7 de beyazlar alıyor. Buradaki baskı devam ediyor. Vezir D5'e. Kale H E7. Kale D8'e de bir tane şık bir hamle geliyor. Herkes elini hazırlasın. At D6 ünlem. Artık kale ve vezir arasındaki bağlantı da koptu ve B7'ye çok güçlü bir saldırı var. Kale B8 alınmış ancak at B7'ye siyahlar terk etmiş. Sebebi çok basit aslında. Burada yapacak bir hamleniz yok. Bakın kale B7 alacaksınız. Buna da kale B7, vezir B7, kale B7, şah B7 ve şah 3 sonunda oyun sonu kazanç olduğu için siyahlar terk ediyor. Arkadaşlar bazen cümleler yanlış yerlere anlaşılabiliyor. O yüzden tekrar üzerinden geçeceğim. Bir arazi direkt satılsın demiyorum ben. Örnek veriyorum 10 tane araziniz vardır duyduğum hikayelerden söyleyeyim. Bunlardan bir tanesini iki tanesini satıp eğitime yatırım yapmanız gerekir arkadaşlar. Eğitime yatırım dedim böyle saçma sapan okullara böyle 500 bin 1 milyon para harcamaktan bahsetmiyorum. Kaliteli eğitimden bahsediyorum. Gerçek kaliteli eğitim. Çünkü gerçek kaliteli eğitimde kişiyi düzgün bir şekilde eğitirseniz oradaki çarpan etkisi şeye göre yüksek olacaktır. Tabii ki Türkiye'de özel okul fiyatları bayağı uçtu. Onunla alakalı bambaşka video yapmam lazım. Yani çocuğunu özel okula göndermek mi yoksa işte ne bileyim o şirketin hissesini alıp 10 sene biriktirmek mi deseniz benim bahsettiğim kaliteli eğitim o tarz bir şey değil. Yani parayla hemen satın alabileceğiniz bir şey değil arkadaşlar. Başka bir videonun konusu. Çocuğa düzgün bir şekilde yatırım yapmaktan bahsediyorum. Kendisini geliştirmesinden bahsediyorum. Bana göre bu tık daha mantıklıdır. Yani 10 tane arazi tutmak yerine. Onu söylemeye çalıştım videoda. Umarım doğru bir şekilde anlaşılmıştır. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.